Hatay'da iki otomobilin çarpışmasıyla yaşanan kazada iki kişi yaralandı. Kaza anı güvenlik kamerasına yansıdı. Kaza Dörtyol ilçesi Çaylı mahallesinde bulunan Fadıl Keskin Bulvarı'nda yaşandı. Cadde üzerinde seyreden otomobile yan yoldan çıkan iki otomobil kafa kafaya çarpıştı. Kaza anı ise güvenlik kamerasına yansıdı. Kaza ihbarı üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı sürücüler itfaiye ekipleri tarafından kurtarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Yaralı sürücüler olay yerindeki ilk müdahalenin ardından hastaneye sevk edildiler. Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.